Kardeşlerim, ardından Rabbim diyor ki onların her birine misaller getirdik fakat öğüt almadıkları için onları kırıp geçirdik. Öyleyse kırıp geçirilenler kimlermiş kardeşler? Öğüt almayanlar. Demek ki öğüt almayanlar öğütülüyorlarmış kardeşler. Yazalım mı bu cümleyi? Evet, öğüt almayanlar öğütülürler kardeşler. Hak etmişlerdir çünkü. Kardeşlerim, seni gördüklerinde diyor Rabbimiz Furkan suresi 41 ve 42. ayet-i kerimelerde, seni gördüklerinde bu mu Allah'ın peygamber seçtiği derler. İlahlarımıza inanmaya devam etmeseydik eğer gerçekten neredeyse biz de putlarımızdan dönecektik. Azabı gördüklerinde kimin yoldan sapan olduğunu, kiminse doğru yolu bulan olduğunu anlayacaklar diyor. Değerli dinleyicilerimiz, burada bir anımız canlanıyor, gözümüzün önüne geliyor şu anda, zihnimize düşüyor. Sizlerle de paylaşmak istiyoruz ama zannetmeyin ki kendimizi metiyeler düzmek için değil. Sadece ve sadece bir ayeti canlı canlı yaşadığımızda yaşadığımız o güzelliği aktarmak için. Metrodayız, Kur'an okuyoruz kardeşler. Açmışız. Seyahat bayağı uzun süreceğini düşündüğümüz için o günkü okumak istediğimiz kısmı okuyoruz. Başımızda da bir hanımefendi var. Yaşı hayli ileri, örtülü değil. Hatta yaşına göre oldukça da dekolte giyimli bir bayan. Bizden nefret ettiğini her haliyle belli ediyor. Adeta kusuyor, ağzından da zaten sürekli aleyhimize konuşmalar dökülüyor. Baktık susmuyor kardeşler. 1 dakika, 2 dakika, 5 dakika, 10 dakika. Kur'an'ı kapattık. Çok kalabalık olduğu için kalkmayı tercih etmemiştik ama kalktık. Ve lütfen siz oturun buyurun dedik. Gayet kibar ve yumuşak bir dille. Oturdu. Ama yüzünü görmeniz lazımdı. Nasıl bir mahcubiyet, nasıl bir üzüntü, nasıl bir pişmanlık, lütfen tahayyül etmeye çalışın. Kardeşler, ayetin mucizesini yaşadık. Allah ayette der ki size düşman olana siz bir dostluk yapın. Bir de bakmışsınız ki dostunuz oluvermiş. O dakikadan itibaren hiç konuşamadığı gibi, aleyhimize konuşmayı da bıraktığı gibi mahcubiyetten başını kaldırıp gözümüze bakamadığı halde biz bize olan tüm duygularının değiştiğini beden dilinde gördük.
Bunu niye anlatıyoruz kardeşler? Bizim derdimiz hiç kimseyle değil. Biz kimseyi rahatsız etmeye çalışmıyoruz. Kimseye eziyet de etmiyoruz. Kimseyle bir alıp veremediğimiz yok. Biz inandığımız doğruları dosdoğru yaşamak istiyoruz. Allah'ın arzındayız. Ev sahibinin misafiri olduğumuzu da biliyoruz. Hiçbir misafiri de rahatsız etmek istemiyoruz. Bu nedenle de bizi rahatsız etmeye haklarının olmadığını da bildiğimiz için onlarla edebimiz gereği tartışmıyoruz kardeşler, tartışmayacağız. Nitekim beğenmemişti o hanımefendi bizi. Tipimizi beğenmemişti biliyoruz. Modamızı beğenmemişti, onu da biliyoruz. Ama biz modamızın geçmeyeceğini de çok iyi bildiğimiz için biz rahatız kardeşler. Evet. Dolayısıyla da diyoruz ki onlar sizi ya da bizi ya da peygamberlerimizi gördüklerinde bu mu Allah'ın seçtiği diyebilirler. İnşallah Allah'ın seçtiklerindenizdir kardeşler. İnşallah Allah'ın seçip cennete yerleştirdiklerinden oluruz. Bu nedenle de diyoruz ki lütfen sakın ha böyle anlarda gazaplanmayın. Sakin kalın. Sakin kaldığımızda kazanıyoruz demek istiyoruz.